Merhabalar. Aslında sayfamda tarifi var ama yine tekrardan bir daha koymak istedim. Bir sene sonra yenilemek istedim tarifimi. Güzel bir tavuk tantuni yapacağım. Bunun için tavuklarımı ince ince küçük küçük doğradım. Tenceremin içerisine aldım. İçine yarım bardaktan biraz daha fazla su koydum. Pişme, pişeceği kadar su. Birazcık suyunu çekmesini, tavuklarımın pişmesini bekleyeceğim şimdi. Tavuklar şu şekilde suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Sonrasında isterseniz başka bir tencereye alıp, isterseniz de bu tavukları kenara alıp aynı tencereye yağını koyabilirsiniz. Tenceremin kenarına sıvı yağ ve zeytinyağını karıştırıp koydum. Siz dilerseniz sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Isındıktan sonra tavuklarımı karıştıracağım. Bir yemek kaşığı kadar kırmızı toz biber kullandım. Yaklaşık iki yüz grama yakın tavuğum vardı. Bir çay kaşığı kadar da kimyon koydum. Baharatları isteğe bağlı. Ben sadece tuz, kırmızı biber, kimyon ve bir çay kaşığı kadar da karabiber koyacağım. Şöyle bir tane lavaşımı aldım. Normal tuz, un ve su ile yoğurduğum normal bazlama gibi lavaşımı aldım ve üzerine kapatıyorum servis için. Ekmeğim hem ısınsın hem de güzelce yağını alsın diye. Lavaşımın ortasına tavuk tantunimi koydum. Kenarına doğradığım domateslerimi koydum. Maydanozlarımı koydum. Doğrayıp sumakladığım soğanlarımı koydum ve bu şekilde servise hazır oldu. Gerçekten çok nefis ve çok pratik oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun.